Anadolu R T V ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak ölüm haberlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Kayseri'de dokuz kişi hayata gözlerini yumdu. Gesi Fatih Mahallesi'nde ikamet eden Sabri Sebiha kızı Gülhayat Durmaz vefat etti. Durmaz Argıncık Mezarlığı'nda toprağa verildi. Fevzi Çakmak Mahallesi'nde ikamet eden Mehmet Alem kızı Hamide Dalkılıç vefat etti. Dalkılıç, Taşlıburun dördüncü kapıdan son yolculuğuna uğurlandı. Vezir Hanım oğlu Hasan Önel vefat etti. Önel, Cırgalan Mezarlığı'nda toprağa verildi. Fevzi Çakmak Mahallesi'nde ikamet eden Kazım Hanife kızı Hikmet Yapışoğlu vefat etti. Yapışoğlu eski mezarlıkta toprağa verildi. İbrahim Hatice kızı Meryem Özışık vefat etti. Özışık, Elmalı Mezarlığı'nda toprağa verildi. Mustafa Muhsi ile oğlu Mustafa Sır vefat etti. Sır, Melik Gazi Mimar Sinan Yukarı Kayapul Mezarlığı'nda defnedildi. Bahçeli Evler Mahallesi'nde ikamet eden Hacı Ahmet Kezibanoğlu Mustafa Yıldırım vefat etti. Yıldırım, Taşlıburun beşinci kapıdan son yolculuğuna uğurlandı. Gökkent Mahallesi'nde ikamet eden Hamza Şeker kızı Müncübe Özderin vefat etti. Özderin Taşlıburun üçüncü kapıdan son yolculuğuna uğurlandı. Altınoluk Mahallesi'nde ikamet eden Şaban Hesna kızı Şükriye Samatlıoğlu vefat etti. Samatlıoğlu eski mezarlıkta toprağa verildi. Anadolu R T V ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak merhum ve merhumeler Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.